Ne yapacağım ben? Trabzon'a gitmek. Bu yaştan sonra. Öyle bir şey mümkün olmaz ki. Seher, Ömer, sonra Osman'ın durumu. Bütün bunlar varken. Hayır, yapamam Kemal Bey. Yapamam. Of Allah'ım. Nereden çıktı durup dururken bu tayin meselesi? Beni affedin Kemal Bey. Affedin.
Sibel de. Sabah sabah pasta yiyelim mi? Yiyelim tabii. Herkese günaydın. Herkese günaydın. Günaydın. Anneciğim. Hoşça kal.
Güle güle oğlum.
Yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel şey be kardeşim. Ne oluyor be?
Yapma. Kızım. Lütfen. Bırak beni! Tamam. Tamam. Bak. Dinle beni. Kızım bak lütfen. Kızım bak.
Lütfen bırak beni, Ne olur.
Tamam. Tamam kızım, bir daha konuşalım. Bak kızım. Lütfen. Lütfen sakin ol. Sakin ol kızım. Canım kızım, ne olur.
Lütfen baba, ne olur. Sana yalvarıyorum.
Bu kitap hakikaten tehlikeli bir şeymiş ya.
Ömer'den ayrılmak.
Ne olur biraz sakin ol. Kızım yapma, yapma.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe...
Vay, kitap kurdu.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan, kafayı mı yediniz?
Sabah koşusu kardeşim.
Niye ki şimdi bu?
Formda kalmak için.
Ha. Hadi lan o zaman, hadi ben de.
Hadi koş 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 koş.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Eylül. Eylül kızım lütfen dur. Beni dinle biraz.
Bırak beni baba. Yalnız kalmak istiyorum.
Kızım biraz dinle beni ne olur.
Senden nefret ediyorum. Taşınma fikrinden de nefret ediyorum.
Eylül.
Rahat bırak beni.
Eylül.
Kemal Bey,
Bırakın gitsin.
Ama o benim bir tanecik kızım.
Biraz yalnız kalmak ona iyi gelebilir. Hadi üzerinize bir şeyler alın da gidip biraz sohbet edelim.
Bu manyak ne diyor biliyor musun abi?
Ne diyor?
Şahin amcadan maralı isteyeceğim diyor.
Hadi be.
Vallahi.
Abi vermez ki ya.
Ha, ben de öyle söyledim ama dinlemedi ki.
Ben kararımı verdim anladın mı? Ben Maral'la evlenmek istiyorum.
İyi de Maral'a evlenme teklif ettin mi abi?
Heh.
Yok, daha edemedim.
Ha ne etmiştin lan?
Resmi olarak edemedim.
Gayri resmi mi ettin lan?
İçimden söyledim abi.
Allah sala.
Allah. Korkma kardeşim. Cesur ol. Yekten söyle. Evlenmek istiyorum de.
Bilmem ki.
Tamam abi tamam. Sen bu akşama doğru Maral'ı tamirhaneye getir. Ben çözeceğim.
Gerçekten mi?
Yahu kardeşim çözeceğiz dedik ya. Hadi gazla!
Ha.